Ben Batu ve tekrardan beraberiz. Arkadaşlar şimdi size ben ne göstereceğim. Mobilden arkadaşlar, mobilden bildiğiniz üzere hani bilgisayar oyunları oynanmıyor diye şey yapıyorsunuz. Üzülüyorsunuz hani bilgisayarınız yok. Mobilde yani şeydesiniz, tablettesiniz, telefondasınız. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Puffin diye bir uygulama var. Puffin. Puffin arkadaşlar. Bilgisayardaki oyunları veya siteleri tabletinizde girmenize yardımcı oluyor. Mesela ben şimdi burada League of Legends indirebilirim. Ama Dropbox gerekiyor. Ben de Dropbox indiriyorum şu an. Yani ben şimdi bunu buradan oynayabilirim. Hatta bakın klavye bile var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi LoL'de ulti falan hani her şey var. Yani şeyler var. Ulti mesela LoL'de R'de. R'yi bulalım. R dur lan. Ben R'yi seçemiyorum. Ha, tamam. Bakın R, E vardı bir de. Bakın. Hem böyle daha hızlı basarsın. Ne vardı? E vardı. R, zaten Allah'ım Q vardı. Bir de W var. Enter W bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. W bulabilsem W. W tamam. Gördüğünüz gibi aynı LoL'ün şeyleri yani. Yazı yazabiliyorsunuz onu bilmiyorum. Ama yani LoL oynayabileceksiniz. Ama tabii bilgisayardaki gibi konforlu değil. Dokunmatik fare var bakın burada. Dokunmatik fare. Bakar mısınız şuna? Böyle dokunuyor falan. Gördüğünüz gibi yani aynı bilgisayar arkadaşlar. Aynı bilgisayar. Bakın fare işte her neyse yani öyle şeyler. Bakın klavye zaten var. Aynı bilgisayar klavyesi. Kopyala yapıştır her şey var. Ya aslında tablet mobil klavyesi ama kopyala yapıştır kes yapıştır falan. Yani her şey var bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bakalım Dropbox indirildi mi? İndirme tamamlandı diyor. İndirme tamamlandı diyor. Evet, indirme tamamlandı'yı tıkladım. Girmedi. Çok güzel. Harika bir şey bu. Ya biz ne şanssız adamlarız ya. Şimdi burada indirilenlere illa gireceğiz, bakacağız, bulacağız ona. Yavaş ya. Hani nerede? Aha yok. Evet çok mantıklı, yok. Hiç mantıklı değil aslında. Bakayım. O kadar şey indirmişim ki oyun hackleri falan böyle. Hani nerede ya? Zaten yazar. Bugün 7 Eylül. Ay 7 Eylül demişim. Ekim. Nerede? İndirilenlerde de yok. Evet uçtu şu an. Dropbox uçtu arkadaşlar. Yine Dropbox uçtu. Dropbox uçtu. Herkese arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar Dropbox için ben tekrar deneyeceğim. Bildiğiniz üzere buradan bu oyunları oynayabilirsiniz. Hatta ben bir örnek göstereyim. Arkadaşlar şarjım da 3. Şarjım da 3. Puffin. Bakın bakın şimdi. Bildiğiniz bakın bak. Facebook Legend Online diye bir oyun var. Size söylediğim gibi. Hatta ve hatta Social Empress oynayabiliriz. İzleyin de görün. Bak şimdi Social Empress'e giriyorum. Kapatmıyorum. Gördüğünüz gibi şu an giriliyor. Ve beyler bayanlar. Şu an Social Empress'teyim. Ekran büyütme neredeydi? Şu an o kadar unuttum ki. Hayvan gibi unuttum şu an. Ekran büyütemiyoruz. Ah şurada ayarlardan değil mi? Aynen aynen. Hatırladı abi şu an. Şimdi ekran büyüyecek, bekleyin. Gördüğünüz gibi. Kasıyor ama yani hafif kasma var bilgisayardaki oranla. Bakın benim ejderlerim falan böyleydi. Yani böyle video da gelebilir. <laughs> Onu söyleyebilirim. Evet, bunları en son böyle koymuşum. Bunlar böyle 3 yıldır bekliyor. Bu ne? Abi bu ne abi ya? Gözünü seveyim. Aziz diyor. Şuna, şu böyle bunlar bir şey yapıyorduk. Fet, heh, fet diyelim. Mavi ejderimiz çıksın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayardaki şeylere de girebiliyoruz.
Ayakkabıları getir, giyer misin? Hadi nereye götürdün ayakkabılarını ya?
Gördüğünüz gibi her şey oluyor. Yemeğimiz falan. Hatta hatta ve hatta ben böyle uçtum. Hatta arkadaşımızın Efe diye bir arkadaşım var. Onun şeyini de ziyarete gidelim bakalım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Of, Efe de manyak gibi gelişmiş lan. Gördüğünüz gibi yani. Bildiğiniz böyle oyunları oynayabilirsiniz yani. Ne diyeyim. Hatta ve hatta bakın Avataria diye bir oyun var. Ava. Social Empress Ava'ya. Ava Social Empress yani. Yeni moda. Yeni moda. Durun, bir dakika. <laughs> Oyun tabi arkadaşlar tablet olduğu için kasıyor. Bu biraz daha mantıklı oldu. Avataria. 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 Avatar. Bu da gelecek mi? Çok merak ediyorum. Benim ezik bir çarım var burada. Ha, oha onu bile kabul etti. Vay.
Avataria. Şu an Avataria oynayacağız. Gördüğünüz gibi Avataria'ya da girdik. Abi yeni elbisemi arkadaşım Kati'ye göstermeliyim. Merhaba Kati. Merhaba Sara. Abi bildiğiniz yani bu. Bildiğiniz bu yani. Avataria. Her şeye girebiliyorsunuz yani. Legend Online her şey. Tüm oyunları oynayabiliyorsunuz. Ama ayarlamalarınızı yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi benim böyle gerizekalı bir çarım vardı. Bakın şimdi bakın. O kadar proyum ki. Bakın bak sanki bilgisayardaki gibi. Şu an var ya şeyleri trollüyoruz. <laughs> Abi çok iyi ya. Bakın bir şey gelmiş mi? Ya aynı balo salonu. O yeni gelmişti daha önceden ama kulübe gidelim bir bakın. Bu kulüpte manyaklar olacak büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi bakın müzik geçecek. Pam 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 pam. Bakın şimdi dans edeceğim. Yeah motherfucker. Abi çok iyi ya. Geldik kulübe dans ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey yani istediğiniz her şey var. Ve ben böyle şeylere bayılıyorum. Bir dakika arkadaşlar şu an odada dolaşıyorum, şarj arıyorum mal gibi. Bekleyin. O kız, o bu şu an koltuktakiler ne yapıyor öyle? Öyle. Aa bizi duele davet ediyor. Tabii oğlum gel. Gel oğlum. Bakın benim bir taktiğim var beyler bayanlar. Şöyle yapacaksınız. Hop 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 hop. Savaşa. Gel gel. Tabletten oynuyorum şu anda. Bildiğin tabletten oynuyorum. Allah Allah engelledi. Kafama vuracak. Bak. <laughs> Abi hadi vur. Vur vur vur. Neden blok etmedik? Allah. Blok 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 blok. Hop. Abi 12 nasıl vuruyor? Ayaktan mı vuruyor? Vallahi bittik. Kaybettik lan. Bir dakika şöyle bir şey yazacağım. Şunu hemen şarjı takayım. Şarjım 2. Ay yazı yazılmıyor beyler galiba. Bir dakika. Yo emoji atılıyor. Bakın emoji atılıyor ama yazı yazılmıyor. Bakın yazı yazılmaması saçma olur. Hayır. Hayır. Ya bir git. Beyler emoji atılıyor. Yazı yazılmıyor. Bak o kötü bak. O bayağı kötü şu an. Onu sevmedim. Bir dakika. Şarj takmaya çalışıyorum istersen. Abi şarj 2. Çok güzel 2. Nice 2'lere. Aa doluyor tam.
Bu neden olması lazım şu an? Neden olmuyor? Bunların hepsi yazabiliyor. Biz yazamıyoruz. Biz özürlüyüz çünkü. Aa, bir dakika bir dakika. Şuradan onu engellenen kullanıcı. Biz engellendik mi? Biz ne ara engellendik? Sanırım engellendik ama neden engellendiğimiz belli değil. Ha, paten alanı gelmiş. Onu seviyorum. Ah, paten alanı. Ya şöyle kafa dinleyen bir yere, parka gidelim mesela. Yani mantıklı. Şarjımız bir şu an. Arkadaşlar sağ tarafa bakmayın. <laughs> Allah'ım ya. Yazı yazılmıyor mu hala? Hala niye yazı yazılmıyor anlamıyorum ki. Engellenen kullanıcı diyor ya. Ya çık şuradan. Dun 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 dun. Allah'ım yarabbim. Hediyen mi? Oh. <laughs> 100 gold verdiler. Ben bu 100 gold'u boşa harcamam tabi. Kıyafetler. Oğlum 100 gold boşa mı harcanır lan? Of of of, ne alsam oğlum, bir kombin yapacağım şimdi. Hayvan gibi kombin yapacağım. Ha, VIP'ler, VIP'ler sizi VIP'ler. 100 artı veriyor lan. Bunun neresi bu kadar güzel anlamıyorum. Belki de küçük ekranda yazılıyordur. Yani ne bileyim. Hala yazılmıyor. Aa, bu var. Aa evet, buradan yazabiliriz bakın. Olacak mı? As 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 falan. Aynen. Ama küçük ekranda olması gerek beyler bayanlar. Yazabiliyoruz, yazabiliyoruz. Her neyse arkadaşlar, bugünkü bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve sağ alttaki butona basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve hatta ve hatta ve hatta ve hatta ve hatta ve daha şeyi bitirmeden önce arkadaşlar kapatın bütün bunları. Bakın ne göstereceğim. Ya zaten anlamışsınızdır. Her şeyi bilgisayar yapıyor dedim. Bakın bakın bakın. Ay, Facebook yazıyorum. Hala gerizekalı gibi Facebook yazıyorum. YouTube. Bakın YouTube da aynı şekilde. YouTube da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi aynı yani. Buradan hatta videoma girebilirim beyler, bayanlar. Bakın videom.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugünkü videomuz sizlerle Angry Birds'in ikinci bölümüne karşınızdayız.
Gördüğünüz gibi yani. Her şey arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi her şey aynı. Yani bir değişken bir şey yok. Her şey bilgisayar kafasında. Değişen bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok video istiyorsunuz. Like atmayı veya yani bilgilendirici videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de seviyoruz. Hoşçakalın.